Cikletler ve mollilerin birlikte yaşadığını kanıtlayan bir video hazırladım. Ve melekler de. Gördüğünüz gibi çiftleşen bir reaksiyonda balıklarımız çok rahattır. Keken, ısıran, yiyen cikletler çiftleşmeye çalışıyor zaten. O kadar boyda bile. Hamile platimiz. Koyu kılıç kuyruğumuz. Hamile lepistesimiz. Molimiz. Dişiden erkeğe dönen kılıç kuyruğumuz. Çiftleşiyorlar şu an. Akvaryumumuz bu. Salyangozlarımız. Damızlık. 4 adet. Bir mavi salyangoz. 3 elma salyangozumuz var. Mavi salyangozumuz nerede? Koyu kılıç kuyruğumuz oraya saklanmış. <clears throat> Koyu kılıç kuyruğumuz. Meleğimiz. Çöpçümüz. Cam gözlerimiz. Cam göz kılıç kuyruk. Mavi salyangozumuz şu an kekiyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu budur. Eğer abone olursanız ve beğenirseniz ikinci partımızı atacağız.